Bugün çok güzel kırlent dikiyoruz. İster kırka kırk, ister elli elli hiç fark etmez. İki tane karemiz var. Öncelikli olarak fermuar dikeceğimiz kenarları ya overlock ya da zikzak dikişiyle temizliyoruz. Şimdi aldığımız, ben bunda metrelik fermuar kullanıyorum. Ee, size zaten bunu takılı verirler. O yüzden hiç e, uğraşmanıza gerek yok. Şöyle bir taraftan tutun. Şöyle bir tanesini çektiğiniz zaman zaten bozulmuyor. Bunu da şöyle ortaya getirin. Şu şekilde ortaya getirin. Fermuar üzerinde kalsın. Fermuarı iyi yüzü, iyi kumaşın iyi yüzüne denk gelecek şekilde tam köşeden itibaren iğneliyoruz ve beş santim, buradan beş santim, buradan beş santim bırakarak dibinden dikiyoruz. Daha sonra diğer tarafı dikiyoruz. Fermuarımızı diktik. Fermuarımızı da her iki köşesinden yaklaşık dört beş santimlik mesafe bıraktık. Çünkü buradan dikiş geçeceğiz. Fermuarı dikerken de e, bu kısmı çok fazla oynatmayalım. Ya sağa ya sola dikiş aşamasında. Fermuarı şu şekilde yaptıktan sonra iyi yüzü iyi yüzüne denk gelecek şekilde bu şekilde koyuyoruz. Ve ters çevirdiğimiz zaman tam sıfıra sıfır başlangıç noktası burası. Buradan itibaren dikiyoruz. Şimdi kırlent e, dikimi çok kolay arkadaşlar. Önemli olan sadece aşamalarını doğru yapmak. Şimdi iki tarafın e, fermuarını diktikten sonra ben kaymaması için şöyle üstteki fermuarları yerini iğneledim. Diktiğimiz dikişin yaklaşık bir santim biraz daha ilerisinden e, başlıyoruz. Gene e, gizli fermuar ayağıyla dibinden kenarları, her iki kenarı da şu şekilde, şurada dikişimiz. Buradan itibaren dikiyoruz. Diktikten sonra ön yüzünden bu şekilde görünüyor. Ee, şimdi bunun üzerinden tekrar bir sabitleme dikişi geçeceğiz. Fermuarımızın uzun ömürlü olması için. Her iki tarafı da şu şekilde birleştiriyoruz. İğneyi de şu şekilde takalım lütfen. Bakın. Buradan geliyor. Şu şekilde tekrar geliyor ve tekrar çıkıyor. Dikerken kaymasını ön, engellemiş oluyoruz. Evet, dikme aşamasında da bir elimizde, sağ elimizde alt tarafı, sol elimizde de diğer arka tarafı kendimizde ve arkadan çekerek e, dikişin daha iyi olmasını sağlayabiliriz. Bir de fermuar ayağının e, tam ortasına denk getirirsek dikişimiz daha muntazam olur. Şu şekilde iğnelerin üzerinden geçiyor zaten. O yüzden çıkarmadım. Bakın şu şekilde devam ediyoruz. Fermuarın başlangıç kısmını ileri ve geri hareketlerle sabitliyoruz. Sonra tekrar diğer tarafı yapıyoruz. Göstermiş olduğum e, bu dikiş tüyolarını doğru şekilde ve doğru sıralamayla yaparsanız bence çok güzel kırlentler yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki aşamamız fermuarlarımızı Yaklaşık bir buçuk iki santim dikişe kalacak şekilde kesip iplik atmaması için bu şekilde yakmak. Her iki tarafa da aynı şeyi uyguluyoruz. Ve arka tarafını çevirdikten sonra son aşamamıza geldik. Ee, bu köşelerden başlıyoruz. üç tane köşeyi de dikiyoruz, temizliyoruz ve çeviriyoruz. Bu kadar. Çevirdim ben şu şekilde, e, yerleştirdim. Düz ayağımı taktım. Şu köşeleri elimle düzelterek, e, bir makine ayağı boyunca, siz ister bir santim ister iki santim, nasıl isterseniz üç kenarı boyunca, e, geçeceğim. Şu, şuradan başladım dikişe, fermuarın olduğu yerden.